İzin verirsen biraz konuşmak istiyorum seninle.
Ne söyleyecekseniz söyleyin.
Belki bana inanmayacaksın ama yine de bilmelisin ki benim senden hiç haberim olmadı.
Olsa ne değişecekti? Karınızı çocuklarınızı mı terk edecektiniz?
Ben zaten karımdan ayrılmak üzereydim. Ama buna annen müsaade etmedi. Ben anneni çok sevmiştim. Onun için yapmayacağım şey yoktu.
O yüzden mektubuna cevap bile vermediniz.
Ne yazık ki o sözünü ettiğim mektup benim elime hiçbir zaman geçmedi. Yıllarca annenin beni bir başkası için terk ettiğini zannettim.
Boş laf bunlar. Ayrıca umurumda bile değil.
O zaman niye aradın beni? Benden ne istiyorsun?
Ne mi istiyorum? Şöyle söyleyeyim o zaman. Bundan sonra bir insanın hayatını mahvettiğinizi bile bile yaşamanızı istiyorum. Hiçbir şey olmamış gibi rahatça uyumanıza engel olmak istiyorum. Annemin ruhunun vicdanınızı rahatsız etmesini istiyorum. Yeterli mi? Yoksa daha sayayım mı?
Oğlum.
Oğlum mu? Oğlunuz falan değilim ben sizin. Bunca yıl ben yokmuşum gibi yaşadınız. Bundan sonra da öyle yaşamaya devam edin. Tıpkı benim babasız yaşadığım gibi. Benim için hiçbir şey ifade etmiyorsunuz. Söyleyeceğiniz başka bir şey yoksa buyurun.